Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit ayrılma kararı mı aldı? Sosyal medyayı karıştıran bu iddia gündeme bomba gibi düştü. Hatta Uçan Kuş T V'nin de gündeminde olan bu olayı sizler için araştırdım. Ünlü çift boşanıyor mu haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir haber sitesinin iddiasına göre ikili boşanma kararı aldı ve evlerini çoktan ayırdı. Hatta bu yüzden Burak Özçivit'in Kuruluş Osman dizisinden ayrıldığı iddiasını bile gündeme getirildi, ancak sosyal medyada bile bugün Uçan Kuş T V'nin dahi paylaştığı haberi sizler için araştırdım ve gördüm ki bu haber asılsızdır. Ünlü oyuncu Burak Özçivit sosyal medyada ve haber sitelerinde çıkan boşanma haberleri sonrası yaklaşık yirmi milyon olan Instagram hesabından bir paylaşım yaptı. Adeta boşanmadık ve asla boşanmayacağız der gibi cevap verdi. Özçivit paylaşımında kalbimin iki yarısıyla, sabah keyfi, herkese günaydın ifadelerini kullandı ve eşi Fahriye Evcen ve Karan'la birlikte oldukları bir de fotoğraf paylaştı. Aynı fotoğrafı Instagram hesabından paylaşan Fahriye Evcen ise şu notu düştü: kalbimin iki yarısıyla güne başlarken. Sizi seviyorum ifadelerini kullandı. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.